Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün yeni evimize taşınıyoruz artık. Size boş ev turu çekeceğim. Sonra da artık taşındıktan sonra dolu ev turunu çekeceğim. Heyecanlıyım. Çok içimize sinen, böyle çok enerjisini çok sevdiğimiz bir ev oldu. O zaman başlayalım mı? Üzerinin kapalı olması da çok iyi. Kamera sistemleri falan çok iyi. Umarım sesim gelir ya, mikrofonu unutmuşuz. Yarın da taşınıyoruz, o yüzden hızlıca hemen size çekmek istedim. Bahçemize böyle bir giriş yapalım. Buraya bir peyzaj girecek. Çimler bayağı uzamış. Limon ağacı diye düşünüyorum. Böyle limon ağaçları var. Bu taraf çok hoşuma gidiyor. Şurada bir yürüme yolu yapmışlar. Tabii şimdi Yoda olduğu için burayı bizim kapatmamız lazım. Yoda buradan fırlar, koşturur gider. Bahçede şöyle bir yürüme yolu var. Burada yine bir limon ağacımız var. Bu dekoru çok beğendim. Dolomit taşları falan tam benim tarzım. Çok sevdim. Bayağı uzamışlar bu arada Allah.
Evet evet ben arayacağım peyzajcıyı.
Topuklu giydim ya. Batıyor.
Evimizin peyzajını bozuyorsun.
Merhaba, sen kimsin? Bir tane misafirimiz var burada.
Gülüyor. <laughs> Yoda'ya arkadaş.
Burası böyle bu şekilde. Buralara komple işte yemek masası, oturma takımı bahçe için. Onlardan falan alacağız. Burada en sevdiğim şey şu havuzun <laughs> büyüklüğü. Burada her sabah yüzer miyiz?
Yüzeriz herhalde ya.
Kuş sesleri falan inanılmaz huzurlu. Böyle önü de açık. Çok huzurlu yani. Çok böyle enerjisi güzel bir ev. İnşallah bize de iyi gelecek bir ev. beş artı bir şeklinde. Bir ana salonu var, bir de mutfakla bir salon tarafı var. Onların hepsini göstereceğim. Totalde üç yüz elli metrekare. Gerçekten kuş sesleri aşırı güzel. Seni de çekeyim.
Temizle havuzu. Evet. Temizle, aferin. Hadi havuza at da enteresan video olsun.
Burası salon kısmı. Buradan dışarı çıkıldığında şurada bir ayrıca normal mutfağımızın harici bir yaz mutfağımız var. Buranın da rengini çok sevdim. Sesimiz yankılanmasın. Burayı da aslında daha çok yazın kullanırım diye düşünüyordum ama muhtemelen burayı çok kullanacağım. Çünkü ya hem ışık alması çok güzel hem de yemek yaptığım zaman böyle koku burada kalır. Buradan böyle açık açık gider. Bu arada burası sıfır bir ev tamamen. Ev sahibi kendi oturacakmış gibi yapmış. Şu an biz de ilk defa kiraya çıkıyoruz ama çok güzel bir ev. Renkleri falan da çok sevdim. Değiştirebileceğimiz böyle ufak tefek şeyler var. Kira olduğu için de çok her şeyi, bu kapakları falan tabii değiştiremeyiz ama bunları çok beğendim. Şöyle rengini gösterebilir misin hayatım? Bebek mavisi mi bu renk? Ne renk bilmiyorum ama çok güzel bir renk.
Pudra mavisi. Bebek, bebek poposu mavisi.
Çok güzel. Hepsi bu arada çok kaliteli lake. Burada bir davlumbazımız var. Bu da vintage. Şöyle düğmeleri falan vintage. Yani daha temizlik yapılmadı. Markası da böyle. Şunların da şu kulplarını çok beğendim. Tam bir vintage seri. Bunları çok beğendim. Bunların da şu an kapakları yok Ama açamıyorum. Bunların camları falan hepsi gelecekmiş. Burası böyle yerler de bu şekilde. Yerleri de şöyle çek istersen. Şimdi yarın temizlik olacak. Böyleydi. Yani burası tam benim tarzımı yansıtıyor aslında. Tatlı bir mutfak. Öncelikle bir ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bazı eşyalar var evde. Masa vesaire. Onlar vardı. Ev sahibi istediğiniz eşyaları alabilirsiniz dedi ama bize uyanlar var, uymayanlar var. Bazılarını aldık bu arada. Fiyat olarak da pahalı gelecek size ama genel olarak şu an evlerin fiyatının hepsi arttığı için ve ev almakla biz kıyasladığımız için bu şekilde bize uygun geldi. Hani yetmiş bin lira bu evin kirası. O zaman girelim. Buradan bütün her şeyi otomatik olarak ayarlayabiliyoruz. Şimdi buradan tüm böyle kameraları falan kontrol edebiliyoruz böyle bakın. Şimdi ilk olarak salondan başlayalım. Girişte hemen holden böyle giriş kapısına. Ana salonumuz burası. Bazı eşyalar var, bazıları yok. Yani bu cam açılmıyor. Şu an burayla alakalı çok karar veremedik ama mesela şu objeler falan duracak galiba. Bu dresörü beğendik. Bu duracak. Burada bir klimamız var. Buraya televizyon ünitesi yaparız diye düşündük ama sonradan şu klima beni birazcık rahatsız etti. O yüzden buraya tam karar veremedik yani. Bunu birazcık düşüneceğiz. Belki panel falan yaptırırım. Şurayı televizyon ünitesi yapabiliriz belki. Böyle duvara gömme bir vitrin var. Bu benim çok sevdiğim bir şey. Hem böyle sabit yani hiçbir şekilde oynamıyor. Hem de camlı böyle olması. İçerisine koyacağım objeler falan hiç toz olmaz. O yönden çok iyi. Böyle burada da çekmeceli. Buradan havuza bakıyor. Yani bu manzarayı kapatmayacak şekilde burayı güzel bir oturma alanı olarak değerlendirmek istiyorum. Şimdi girdik, sol böyleydi. Sağa döndüğümüzde burada bir
Vardı bizim evde. Annem hep adını söylerdi. Adını da hiç sevmem.
şu dresör de bunun adını unuttum şu an.
O da büyük dresör.
Bu da böyle kocaman. Bu da şık bu arada. Bunu da kalabilir dedim. Normalde ev sahibi burayı yemek masası olacak şekilde düşünmüş. Diğer tarafı televizyon ünitesi olarak düşünmüş. Biz tam tersi burayı mı acaba televizyon ünitesi yapsak diye düşünüyoruz. Ona işte tam karar veremedik şu an. Benim tarza şu an çok uymuyor ama yani şu biraz daha böyle hani vintage havası var ya. Modern ve daha böyle elegant ve şık gibi. O yüzden bunu yaz mutfağına götürebilirim belki. Şurada yine vitrin var. Aynı diğer taraftakinin aynısı. Buradan şöyle bahçeye çıkılıyor. İki kişi mesela burayı açarız yazın. Bu böyle komple upuzun bir aile masası olur. Çok güzel olmaz mı? Yani buradan direkt böyle bir çıkışımız var. Salon biraz kafa karışıklığı yarattı. Bakalım nasıl olacak. En son size dolu halinde ev turunu şey diyor, şu bir buçuk <laughs> sene sonra çekerim. Hadi içeri girelim. Sol taraftan devam edelim. Sol taraf ayakkabıları koymalık bir vestiyer alanı var. Burası daha büyük. Burası böyle bir gömme dolap alanı. Sağ tarafta minik bir banyo var. Tuvalet var ya, banyo değil. Bu tuvaleti misafir tuvaleti olarak kullanmam muhtemelen ama hani daha böyle yukarı çıkmaya üşenen insanlar için hemen böyle tuvalet olarak kullandırabilirim. Burası asıl mutfak.
Şurada bir depolama alanı var yine en sevdiğim. Yani bir sürü dolap var. Baksana. Yani her şeyin buraya sığar. Böyle cam olması da böyle çok hoşuma gitti benim. Burada da buzdolabı için bir alanımız var. Bizim buz-, buzdolabı tam buraya sığıyor. O yüzden bizim buzdolabımızı getireceğiz. Onun dışındaki bütün böyle ankastrelerin hepsi vardı burada. Burada mesela mikrodalga fırın var. Normal fırın var. Burada yine bir dolap. Şöyle köşede bir dolap daha var. Böyle köşeye kadar gidiyor. Buraya bir sürü şeyler koyuyorum. Böyle hepsini açmama gerek yok ama şöyle genel olarak şöyle göstereyim. Mesela burada çekmeceli bir dolap var. Buraya daha işte bardaklar için. Burada yine böyle camlı bir dolap var.
Bunun üstü nereye gitmiş ya ocakların?
Ocakların üstü toz olmasın diye burada. Şurada da mesela bir ada mutfağımız var. Bu ada mutfağın üzerinde işte şurada bir kaşıklık var mesela. Şurada bakın <laughs> toz olmasın diye. Şurada abur cuburlar var. Yine tamamen.
Onlar ne işe yarıyordu acaba ya?
Ya bu şurada lavabo var ya, onun için buraya bir şey koymalık.
Yok yok o- anladım canım.
Ama alttakiler ne bilmiyorum. Şunları sormak lazım. Çöp kovası mı acaba?
Evet.
Bu arada şeyler Silver Line. Bu mesela boş kullanmışlar. Bu bizimkisinin aynısı.
Evet.
Buna kapağı gelecek. Yine bu kapakta.
Kapak var şurada, takılacak sadece.
Aha, takılacak o.
Hı hı.
Öyle burası bu şekilde. Bu ada mutfak olması çok güzel. Şurada çok güzel yemek yapacağım.
Ver sana bir şey söyleyeyim tamam. Var ya bak şu kendine bak. Be. Buraya tripod koysan.
Evet, burada tripod kurup size çok güzel yemekler yapacağım. Burada da havalandırmam var.
Mikrofonu da taktın mı?
Çekeriz ya, güzel, motive bir şekilde çok güzel yemek yapmak istiyorum. Sol taraf böyle komple cam arkadaşlar. Buradan komple balkona çıkılabilecek alanlar var. Şurada da bir tane masamız var. Burada normalde yemek masası işte. Bunu düşürmüşler. Bunu bıraktırdık. Yani kullanırız diye. Güzel çünkü. Onun dışında şuraya belki bir kahve köşesi yapabilirim diye düşünüyorum. Emin değilim ama düşünüyorum. Koltuk takımını da bu arada beğendim. Bizim evdekine benziyor. Şu an üzeri şeyli ama rahat, sevdim. O yüzden bunu ya burada kullanacağız ya bunu salona da götürebiliriz ya da yaz mutfağına götürebiliriz. Yani her türlü kullanabilirim. O yüzden bu kalsın diye düşündüm. Bizim evimizdeki koltuk takımı da buraya sığıyor. Sığdığı için onu getiriyoruz. Ya ben böyle olmasını çok seviyorum gerçekten. Hani böyle bahçeyle bütünmüş gibi. Şurada yine bir vitrinimiz var. Böyle çıp çıp açılan. Güzel objeler alırım buraya da diye düşünüyorum. Birlikte Batı'yla seninle birlikte seçeriz. Burada da bir şöminemiz var. <laughs> Bu gerçek şömine. Bu arada salona da bizim evimizdeki şömineyi koyarız diye düşündük. Şöyle çok şık bir şömine, daha hiç kullanılmamış. Gerçi yaz da geliyor ama hava soğuk olduğu bir zaman yakarız burayı. Televizyon ünitesi var. Normalde ben böyle hani havada olmasını seviyorum ama bu da böyle mermer olması falan çok hoşuma gitti. Çok şık duruyor. Buradan bitki de çok güzel olur şimdi düşündüm de.
Hı hı.
Böyle yeşil yeşil benim patos sarmaşıklarım buradan sarkabilir. Onları düşünüyorum. Yerden de yüksek olduğu için buranın altına robotu falan da girer. Çok güzel.
Bizim masalarda geçse sen burayı tamamen şeysiz temizlersin.
Evet bak mesela burada da böyle bir vitrin var.
Hı hı.
Yine depolama alanları bol bol var. Şu küçük yanlı sehpaları da bıraktırdım. Şu orta sehpayı da bıraktırdım. Bu da kalacak ama tam emin değilim. Bu biraz çünkü taşınması zor. Bunun altı tekerlekli olanlar falan olsa daha rahat taşınacak.
Bence biz bizim salonu buraya entegre ederiz.
Direkt değil mi?
Evet.
Yani yine fikirleriniz olursa lütfen bana yazın. Yani taşındıktan sonra da çünkü biz böyle bir şeyler yapacağız üzerine.
Zaten biz boş taşınıyoruz şu an. Sadece bir odamız dolu.
Aynen, yani Oturduktan sonra biz üstlerine yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
O yüzden bu videoyu yayınladığımda daha henüz tam olarak yerleşmemiş oluruz muhtemelen. O yüzden mutlaka bana fikirlerinizi yazın. Merdivenleri şöyle göstereyim. Cam korkulukları var. Çok hoşuma gitti bu detay. Yerlerde böyle mermer. O da çok güzel duruyor. Çok şık. Şurada böyle ışıklar var.
Hı hı.
Burada lamba yok ama. Sen bana flash tutar.
Evet, hazırlıyorum.
Şurada da böyle bir dolap var. Dolapların içi birazcık yeni şey kokuyor.
Burası elektrik dairesi.
Burası da açılıyordu sanki buranın dışı.
Elektrik dairesi.
Burası depo. Buraya sağa doğru devam ediyor.
Depo.
Ben şöyle gireyim mesela. Buraya full depolanacak her şeyi buraya koyacağım ben. Burada böyle bir depo alanı var. Ay korktum.
<laughs>
<laughs> Işık yok. Burasını normalde çocukları olanlarsa bakıcı odası olarak yapıyorlarmış.
Odası.
Ee, hizmetli işte ev ve daimi böyle düzenli hizmetlisi olanlar burada onun odası oluyormuş. Ben burayı oyun odası mı yapsam yoksa ütü odası mı yapsam kararsızım. Çünkü buranın banyosunda çamaşır makinesi ve kurutma makinesi yeri burası. Hani buradan direkt böyle dolaplara yerleştiririm. Hani ütülediğim, yıkanan şeyleri dağınıklık olmaz. Aynı zamanda da arkadaşımız falan gelirse de yine burası bir oda. Burası banyomuz. Bu bizim banyoya benziyor bu arada.
Evet.
Bizimkisi mat mermer.
Ben şöyle tanıtayım. Burada lavabomuz var. Burada kurutma makinesi ve çamaşır makinesi koyacak yer. Bir tane lavabosu var. Tuvaleti.
Burada böyle bir televizyon ünitesi ve bildiğin otel odası gibi bir oda yapmışlar. Şuraya yatak gelebilirdi, onları biz istemedik. Komodini falan var. Şuradan direkt gün ışığı alıyor havalandırma olarak.
Isı pompası var.
Ee, ama buradaki manzara benim hoşuma gitmediği için kötü göründüğü için buraya ben yapay bitki alayım diyorum. Böyle burada dursun. Yani burası güzel bir böyle oyun odası olabilir. Çünkü akşamları oyun oynanacağı için burada ışık alıp almaması çok da önemli değil. Sadece yatılmaya gelecek. Eğer ki ütü odası da yaparsam yine buraya bir çekyat alabilirim. Böyle güzel, Ikea'da çok güzel çekyatlar var. Yatak oluyor. Yine işte arkadaşlarımız falan gelirse burada ekstra böyle bir oda. Tam banyosu falan da var. Rahat olur. Şurada çok güzel böyle detaylar var. Buraya ütü masam falan sığar. Ütü masam, ütüm, ütülediğim eşyalar ve ayrıca böyle kullanmadığım hani yazlık kışlık ayırırsam buraya koyabilirim. Yine bir bölümü de ayırırsam mesela arkadaşlarımızın eşyaları falan da kullanabilir gelirler. Ben hep arkadaşlarımızı şey yapmam. Gelsinler istiyorum artık. Cam olması mükemmel. Hani ev üç katlı, yani altı da sayarsak. Hani ben düz ayak böyle çok seviyorum evleri. Burası da düz ayak gibi duruyor değil mi? Alanı çok güzel yapmışlar.
Evet.
Yani hani çok kat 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 çıkıp böyle küçük küçük odalar değil de burası da ayrı bir daire gibi mesela. Onu çok sevdim. Burada ilk geldiğimizde bir tane kitaplık vardı. Bir de çalışma masası vardı. Dedi ki bunu biz kullanmayız. Yani burası tamamen boş olsaydı, hani şunu da bu duvara sabit olduğu için bunu kaldırtamıyoruz. Eğer ki olmasaydı bu, ben buraya bir güzel dresuar alıp bir ayna veya bir kocaman bir tablo alırdım buraya. Güzel olurdu. Şuradan da şöyle, şimdi buradan da şöyle bir Manzarası var. Böyle yerler yine dolomit taşı. Böyle çatı görüntüsünü götürmüşler. Dolomit taşıyla burası ayrı bahçe gibi duruyor ve her pencereyi açtığımızda aşırı güzel kuş sesleri falan böyle. Çok sessiz, sakin. Ve buradaki her evde herkes oturuyor. Bütün villalarda oturanlar var. Şurası da ayrı bir sitenin havuzu var bu arada. Ve buraya da çıkılabiliyor. Burası bizim kendi ebeveyn odamız. Burada yatak başlığını çok beğendiğim için yatak başlığı kaldı yani. Burada bir yatak da vardı. Sonra dedik ki bizim yatağımız da uyuyor buraya. Bizim yatağımızı getirelim. Komodinler uymayabilir belki yatak başlığıyla ama şu çok hoşuma gitti. Şuraya da böyle bir makyaj aynası yaptıracağım, böyle ışıklı. Burası da benim makyaj masam olacak. Çekmeceler de var. Tam böyle makyaj malzemelerimi koyarım. altmış altı. O bizim aldığımız kaç santimdi?
elli sekiz.
Ah, sığıyor.
Hı hı.
O zaman ondan alıp...
altmış beş değil mi? Not aldım ben.
Ama bu da çok büyükmüş bu.
Evet, onu yani yanına sığmaz.
Böyle küçük olsaydı şuraya koyardım.
Ya kalsın ben ama senin şeyin de uyar buraya, pufun.
Ya bana bu kadar alan yeter. Şuraya da diğer çekmeceleri kullanırım. Buraya da belki minik bir şey, sandalye oturma şey yapabiliriz. Burada bir çay içme. Buradan da bir deniz görüyor.
Odalar.
Bu da manzarası. Burada bir giyinme odası yapılmış. Burası kimin olacak?
Ne? Se, se, bu odanın tamamı senin.
Şurası benim, burası benim. Burası benim mi?
Burası senin, yan taraf da senin.
Oley. O diğer oda senin o zaman.
Ben kendi orası benim, evet.
Okey, tamam. Burası da böyle cam yap cam detaylı. Bu da hoşuma gitti. Buraya komple böyle çantaları falan dizerim diye düşünüyorum. Burası da ebeveyn banyomuz. Buraya muhtemelen şöyle bir duvara yapışan bir şeyler alırım ben. Şuraya şöyle çekilen alanı değerlendirebileceğim, bakım malzemeleri falan koyabileceğim bir şey mutlaka koymam gerekecek.
Hı hı.
Işık güzel gibi bence. Burada da bol bol bakım videoları çekerim. Arka tarafta böyle şey yapılmış. Şu desen yapılmış. Önce böyle bir çok karışık gibi gelmişti. Sonra çok beğendim. Videoda falan böyle güzel duruyor. Duşlarda böyle aslında kapak çok sevmiyorum. Bizim evde kapaksızdı. Ama bu da gayet geniş, güzel. İki kişi sığar. <laughs> Burası full benim bakım malzemelerim ve Batu'nun bakım malzemeleri.
Yani şimdi Batu'nun bakım malzemeleri şey mi?
Tıraş makinen.
Şunun, şunun, şunun yarısı.
<laughs> Tıraş makinen.
Çek, çekmecenin yarısı Batu'nun tıraş.
Deodorantın, tamam. Hani artık çocuk odası, giyinme odası, çalışma odası, misafir odası her şekilde değerlendirebilecek bir oda. Komple yine aynı diğer odalardaki gibi. Burayı ben giyinme odası olarak düşündüm. Hani ileride ne olur bilmiyorum. Çocuk falan olursa belki çocuk odasına dönüşebilir. Özellikle şu duvarı şöyle hani çıta yaptırabilirim ya da böyle değişik hani dokulu bir duvar yaptırmak istiyorum. Burada da kombin videoları çekmek istiyorum. Mesela ışık nasıl şu an? Bir defa şarj Işık güzel oluyor değil mi burası?
Güzel.
Hani burada kombin videoları falan bak çok güzel olur yani. Bu duvarı bir şekilde böyle dekoratif aynı zamanda dönüştürülebilir bir şey yapmak istiyorum. Burada normalde yatak başlığı ve böyle çift kişilik bir yatak vardı. Misafir odası olarak düşünmüş ev sahibi ama biz hani belki bir çekyat falan koyarım, yine yatağa dönüşebilen şekilde olur. Hem dekoratif burada benim için güzel olur hem de arkadaşlarımız, misafirimiz falan gelirse kalır.
Burası misafir banyomuz. Burası biraz daha şık. Aslında tam hani benim tarzım değil gibi ama aslında tam tarzım gibi de bilmiyorum. Tam misafir banyosu ya. Şunların güzelliğine bak.
Sen, sen tarzını bilmiyorsun galiba.
Hayır şık yani. Ben hani evde bu tarzı. Bilmiyorum. Objelerde falan gold seviyorum ama çok güzel. Musluk bataryaların hepsi gold.
Ebru şey değil mi sen altın varaklı banyo yaptılar demesin sana.
Altın varaklı banyomuz da var. <laughs> Yapmadık demeyiz. Yani şık. Burayı daha şık yapacağım. Çünkü bak bütün şeyler, şunlar falan hep gold. Şu doku falan çok güzel. Çok şık yani.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Burası da böyle yine bakım malzemeleri koyacağım. Havluları, misafir havlularını koyacağım. Bunlar da gold detaylı. Şu falan çok güzel. Hani bunlar nasıl temizlenir bilmiyorum ama birazcık dikkat etmek lazım galiba. Bozmak istemem. Şu an size detay çekmek istedim. Yine duramıyorum. Asla duramıyorum yani. Şurası da bakın böyle komple ayna. Boydan boya bir ayna dolap. Misafir banyomuzdan çıktığımızda sola devam ettiğimde burada da dolaplarının olduğu bir oda. Şuraya tüm Batu'nun monitörleri falan gelecek. Masası, sandalyesi gelecek. Şuraya nasıl dekore ederiz bilmiyorum. Buraya obje falan koyacağız. Bu duvarlara güzel objeler seçti Batu. Böyle duvara koyacağız. Buradan da kuş seslerini duyabilirsiniz. Yani ben böyle çok seviyorum. Hani bazılarınız belki buraları çok hani ıssız bulursunuz. Ama ıssız da değil. Arabanız olduğu sürece her yere yakın gidebiliyorsunuz ama ben çok seviyorum. Buradan da yine açılan şöyle bir penceresi var. Normalde bu ev sahibimiz burayı böyle çalışma masası yapmış ama biz onu kaldırttık. Burayı biz çünkü farklı şekilde kullanacaktık. Burada eğer çalışma masası duruyor olsaydı orada da bir masa ve çok boğacaktı. Burası gereksiz olacaktı. Bu şekilde tam ideal değerlendirebiliyoruz. Umarım ev turunu da beğenmişsinizdir. Artık birlikte evi dekore edeceğiz. Objeleri falan seçtikçe böyle bu sefer daha böyle bütün olarak beklemeyeceğim size çekmek için. Daha böyle kısa kısa artık ne yaptıysak böyle göstereceğim. Umarım o, daha sonra bütün ev turunu çektiğimde de izlersiniz ama böyle daha keyifli olacağını düşünüyorum. Ee, videomu artık burada sonlandırıyorum. Bizim için çok güzel bir başlangıç. Her şey hayal ettiğimiz, istediğimiz gibi gidiyor çok şükür. Umarım bundan sonrası için de çok güzel olur. Bu evin enerjisi bize çok güzel böyle şeyler getirir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bay bay.
So bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?